Ha, geliyor çocuklar. Bakalım neymiş.
Adamımız markette. Yalnız Amerikalıları da gördüm. İki araçla gelmişler. Hasan almak için bekliyorlar belli. İki kadın, beş erkek var.
Ya.
Ya. Araçlardan biri böyle lacivert bozması bir sedan. Japon. Biri marketin çaprazında duruyor, biri karşısında.
Abi C I A ilk defa bu kadar kalabalık. Yani bunlar Hasan'ı cidden ellerinden kaçırmak istemiyorlar.
Bunlar Hasan'ı öldürebilirdi ha.
Abi bu adamı buradan olaysız çıkarırsak harika olur. Kemal abi yine karanlık hikayeler anlatmaya başladı sen yokken çünkü.
Yok be ya.
Allah Allah Ferhat Efendi.
Şimdi Ferhat Efendi haklı. Ama bir baksanıza ben de haklı mıyım? Şurada mı abi C I A?
Bakayım. Evet, tam olarak burada. Zaten diğer gidiş yönleri ters olduğu için kıskıvrak Hasan'ı buradan alacaklar. Plan budur yani.
Plan bu. Hasan Alpdoğru teyit etsin de bize. Planlarını sonra bakalım, tamam mı?
Ben size söyleyeyim, bu Hasan'ı öldürebilirler ha.
E tamam daha Kemal, öldürebilirler anladık. Önce biz bir konuşalım, sonra ölür mü kalır mı ne olur göreceğiz.
Ben diyeyim de Yusuf Baba, ben diyeyim.
Tamam. Ezgi, sen ben Kemal giriyoruz.
Hah. Tamamdır abi.
E ben abi.
Sen arabada kalıyorsun kardeşim. Çocuğun geldi gelecek yolda. Şimdi bizi durup dururken hanımınla karşı karşıya getirme, olur mu Ferhat'cığım?
Abi olmaz öyle şey, ben de geliyorum ya.
Oğlum arabada bekle. Zaten acil bir şey olursa hemen gitmemiz gerekirse araç hazır bulunsun.
Ya ama abi.
Oğlum görevin bu lan. Arabada beklemek. İş bu da iş, tamam mı? Sen bizi buradan sağ salim çıkaracaksın.
Tamam abi.
Tek parça halinde. Giriyoruz, yakalanmadan çıkıyoruz. İşimizi hallediyoruz, vatanımıza dönüyoruz, ailemizle görüşüyoruz, tamam mı? Hadi Allah yardımcımız olsun. Vira bismillah.
Hadi bakalım kuzu, sıra bizde.
Ya ben de gelseydim ya.
Ferhat'ım.
Siz de çok dikkatli olun.
Dikkatli ol Ferhat.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
C I A peşinde gel.
Ha?
C I A peşinde gel. Gel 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 gel. Gel kardeşim gel.
<clears throat> Şimdi Hasan, Türküz biz. Şimdi ben sana bir fotoğraf göstereceğim. Senden de bana yardım etmeni istiyorum. Senin çalıştığın adamlar bu adamla iş yapıyor mu? Hı?
Hazır raculum.
Türkçe. Hasan.
Öldü bu adam. Siz öldürdünüz.
<laughs> Öyle.
Yusuf Baba, sen bir kapıya bakıver.
Kemal sakin.
Bak abi sen kapıya bak.
Buyur abi.
Bak kardeşim, Türk'ün yumruğu sert, yüreği merttir. Vatanına gözünü dikenin de başına derttir. Bak bunca yol geldik, haftalardır buradayız. Bak sana kibar kibar soruyor. Sen de kibar kibar cevap vereceksin, tamam mı? Amerikalılara kalmadan benim elimde kalacaksın yoksa.
Abi hatırlamıyor.
İndir ellerini. İndir!
Hatırlamıyor demek.
İndir ellerini.
Hatırlamıyor abi. Bazen unutuyorlar ya, olabiliyor biliyorsun. Sen bana güven. Hatırlatayım ben. Bak. Bırak bana, hatırlatacağım ben şimdi ona. Hasan sen Haptor'u hatırlamıyorsun. Unutmuşsun, Haptor'u unutmuşsun, hatırlamıyorsun. Bu aileyi hatırlıyor musun? Hasan, Kayseri burası Türkiye.
Ailemi karıştırırsanız.
Sen karıştırma. Sen karıştırma. Sen belli ki bizi başkalarıyla karıştırıyorsun, karıştırma. Bizde önce vatan, sonra aile gelir. Ama sıra sende Hasan. Haptor yaşıyor mu Hasan?
Haptor.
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 Haptor Hasan.
Evet. Yaşıyor.
Ama ben tanışmadım, görmedim.
Yalan.
Benim çalıştığım adamlar buna destek veriyor, onu bilirim.
Ben de ne bilirim biliyor musun Hasan? Dışarıda Amerikalılar var. Seni paket edecekler. Keşke etmeseler, bak ne güzel ailen var ya, Allah bağışlasın. Etmeseler değil mi abi?
Öyle.
Beni alın buradan. Çıkartın beni, koruyun beni.
O zaman adam gibi bilgi ver. Bize işe yarar bir şey söyle. Hadi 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 hadi.
Hasan.
İstanbul'da bir şey planlıyorlar. Malzeme topluyorlar. Patlayıcı topluyorlar. Katliam peşindeler.
Yalan.
Doğru söylüyor.
Lan yalansa bak.
Baba C I A geliyor. Hadi yolunu bulalım haydi. Bekle sen. Yürü bakalım. Gir.
Şunu sar. Oil.
Yallah. Yallah. Yallah.